Merhaba, yine ben. Şimdi ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim, bilgim yok. Recep dedi ki gel video çekeceğiz seninle.
Merhaba. Merhaba, yine ben.
Ve geldim. Çünkü bu benim kanalım.
<laughs> Hay senin kanalın canım.
Ben gözükeceğim en çok.
Nasılsın?
İyiyim canım. Sen nasılsın görüşmeyeli?
İyiyim, teşekkür ederim.
Uzun zamandır görüşmüyoruz.
Çok şükür. Aynen, temizlik yapmaktan çok vakit bulamıyoruz görüşmeye.
2 gündür bir temizlik yapıyoruz. Bir temizlik yapıyoruz. Çılgınlar gibi boya badana yaptık. Canım o da yardımcı oldu sağ olsun.
Her şeyi ben yaptım.
Çok yorulduk ama ya, acayip yoruldum.
Her şeyi ben yaptım. Şimdi bugün ne oynayacağız?
Ne oynayacağız?
Hülya bilmiyor. Ben de aslında bilmiyordum da.
Nasıl öğrendin?
Hadi dedim böyle kendi kendime düşünürken. Bakalım dedim karım beni ne kadar tanıyor. Ya da benim onu ne kadar tanıdığımı düşünüyor. İnceden böyle 10 tane soru var. Aa, çok hazırlak bakalım göreceğiz.
Aa, çok hazırlıksız yakalandım. Ama ben sana bu videoyu şöyle çekelim demiştim daha önce.
Ha, neyle çekelim demiştim.
Böyle bir video çekelim demiştim.
Evet.
Ama A4 kağıtlarına yazalım, ikimiz aynı anda kaldıralım falan diye.
Zaten ben telefonun hepsine yazdım. Ben sana göstereceğim.
Ama daha böyle profesyonel çekebilirdik.
Merak etme. Profesyonel derken?
Yani işte A4 kağıdına falan yazıp bir kağıda döküp aynı anda ikimiz o sorularla kaldırabilirdik.
Aynen A4 kağıdına yazıp.
Kağıdına. Arada öyle çıkabiliyor sözcüklerim.
Ama şimdi benim sana soracağım sorular bir de senin bana.
Dişinde maydanoz kalmış. Hı, alt şeyinde. Ay alamadım. <laughs> Bir tane de şurada var. Tamam.
Beceriksiz.
Sen kendini yiyememişsin. Beceriksiz. Sen sinirleniyorum Recep.
Yemem.
Öyle konuşma benimle.
Sakin ol şampiyon. Sakin ol.
Sensin şampiyon.
Sakin ol. Hazır mısın?
Hazırım.
İlk sorumuza başlıyoruz. Şimdi ben size cevabı göstereceğim. Gerçi oradan hani yaklaştığın zaman kameranın açısını tam doğru veya yanlış diyebilirim.
Ama sen doğru veya yanlış diyebilirsin.
Ben sana zaten sorunun sonra cevabını da göstereceğim.
Tamam.
Birinci soru.
Sor.
Bakalım ne kadar birbirimizi tanıyoruz.
Seni ne kadar iyi tanımıyorum.
Sen beni ne kadar iyi tanıyorsun. Senin elinde ne oldu mavi mavi?
Ya az önce banyoyu temizliyorum, makyaj malzemelerimi temizliyorum. Sen oje kırıl, dökül.
Sen oje kırıl, bizim bembeyaz her yer masmavi.
Olduğu gibi her yer oje oldu.
Maviye boyayacaktık zaten gerek kalmadı.
2 saat onu temizledim asetonla ve hala kalmış ellerimde. Klozetin üstü, fayanslar, yerler. Ya o kadar temizlik yaptık. Ertesi günde böyle bir şey olması bence nazar oldu.
Nazar mı oldu diyorsun?
Ben çok inanıyorum nazara.
Aynen çok inanıyor nazara.
Hadi sor sor. Merak ettim.
Hazırsın, merak ediyorsun değil mi?
Evet.
Ay. Evet, birinci soru. Birlikte yemekten en çok keyif aldığımız yemek.
Yani söyleyeyim mi?
Beraber, birlikte yemek.
Bir.
Hayır, sen söyle. Ben cevap bende. Ya da istersen beraber söyleyelim istersen.
Ha, ben sana göre şey yapıyorum. Tamam, aynı anda söyleyeyim. Bir, iki, üç.
2, 3. Fırında kabak.
Kalçalı but.
Yani nasıl kalçalı but?
Ya!
Nasıl kalçalı but?
Ama sen onu çok seviyorsun o yüzden.
Birlikte dedim sana ben.
Onu geri alalım, doğru.
Hayır. Bak.
Fırında kabak.
Fırında kabak gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Evet, en çok onu seviyoruz ve yiyoruz aslında.
Puh.
Ama kalçalı butu da çok seviyoruz fırında.
Ben seviyorum kalçalı butu.
İyi tamam, ben kabağı çok seviyorum.
Ben her gün olsa yerim.
Soru 2. Hazır mısın?
Hazırım.
Ha öyle soru somurtursun bilemedim diye.
Ya üzüldüm o soruya.
Üzülürsün tabii. <laughs>
Ya. <laughs> Gerçekten üzüldüm.
Tatile gitmeyi en çok istediğimiz yer. 1.
Bir dakika, ben düşünemedim. Neresiydi?
Tatile gitmeyi en çok istediğimiz yer.
He, bir dakika.
1.
Şeyin ilçenin adı aklıma gelmedi. İli söylesek yeterli mi?
Hayır, ilçe.
Neydi orası?
1.
Dur.
<laughs>
Ne? Ay dilimin ucunda, bir dakika.
Hadi bakalım. Yap.
Dilimin ucunda. Aha.
<laughs>
<laughs> Ay ben tutturmuştum bir yaz illa buraya gideceğim, buraya gideceğim diye şimdi söyleyemiyorum. Ben ili söyleyeyim.
Hayır. İl ve ilçe söyleyeceğiz.
Ya ama aklımda söyleyemiyorum.
Aklındadır bak. Düşün.
Belde ya da işte.
Belde, ilçe,
Hala aklımda. Şok oldum şu anda birden.
köy muhtarlık.
Evet.
Neresi?
Tam bir, iki, üç.
2, 3. Antalya, Kaş.
Antalya, Kaş.
Aferin. Evet, tebrikler.
Evet.
Aferin lan.
Evet, doğru.
Aferin.
Yaşasın.
Bakalım sorumuz evet. Gerçekten doğru cevap buymuş.
Doğru cevap.
Evet. Sorumuzun üçüncüsü. Bakalım ne kadar yaklaşacağız birbirimize. Dinlemeyi en çok sevdiğimiz müzik aleti. Dinlemeyi en çok sevdiğimiz müzik aleti.
<laughs> Dur bir dakika. Tamam.
Ne tamam. Cevap hazır mısın?
Evet hazırım. Bir, iki, üç.
1, 2, 3.
Klarnet.
Darbuka. Nasıl klarnet?
Yani klarnet.
Sen klarnetle mi oynuyorsun? Darbukayla oynuyorsun ya. Kapı kışı duysan oynuyorsun ya.
Evet. Ay Recep, biz birbirimizi hiç iyi tanıyamıyormuşuz.
Ne klarneti? Evet. Ben gidiyorum. Bitti, oyun oyun yok.
Ben de gidiyorum annemin evine.
<laughs> Bir zahmet git.
Üç soru muydu? Ben niye gidiyorum ya, sen git.
3 soruydu. Birini bile bildin daha.
Üç soru muydu?
Çökelek.
Kaç soru hazırladın?
10.
Hadi çabuk.
Çökelek.
Çabuk çabuk hadi.
Ödüllü soru.
Ödül ne?
Bu ödüllü soru.
Ödüle göre cevap vereceğim.
Ödül bir tane şey. Sen diyettesin değil mi?
Evet.
Tamam, bir tane çikolata.
Ömür boyu diyetteyim.
Çikolata sana.
Ha canım sağ ol.
Tamam, soruyorum.
Sana göre mi vereceğim çikolata? Yiyeceğim, şey yapacağım.
Mızmızlama be. Çikolata çikolatadır.
Tamam hadi sor. Benim moralim çok bozuldu. Down oldum ben. Bir daha çekelim videoyu başta.
Sana yaptığımda en çok sinir olduğum iki şey.
Tamam, bir tanesini biliyorum.
Tamam, sen şu an ben cevap vermeyeyim.
Kesin. Bir tanesi diyelim.
İkisini de bilmeni istiyorum.
Bir tanesini biliyorum. Diğeri aklıma gelmiyor.
Ha, ikisini de bilirsen sana ödül var.
En sinir olduğum şeyi biliyorum.
Aynen. Söyle nedir?
Kafama vurulması.
Aynen, birinciyi bildi. İkincisi ne?
İkincisi
İkincisi ne?
oranda buranda bir şey var falan mı?
Yok.
Ne?
Ne?
Ha.
Ona karı dememden nefret ediyor.
Evet, evet.
Karı.
Doğru. Düşünememiştim. Öyle demeyeceksin.
Ya demeyeceğim. Karı yok. Hanımefendi var.
Karıcığım, eşim, hayatım.
Karıcığım, eşim. Sizce Hülya'nın 5000 lirası olsaydı havadan ne yapardı?
<laughs>
Tam 5000 liraydı.
Çok basit.
Ne yapardın?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Çapıtı harcardım.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Çaputa harcardı. Doğru bildi. Çaput.
Doğru.
<laughs> Tebrik ederim. Gerçekten bu soruyu atlamadın.
Rica ederim canım.
Muhteşemsin.
Doğru. Bayağı biliyor, tanıyormuşuz birbirimizi.
İki tane bildin lan.
Olur mu?
2,5.
Antalya'yı bildim, Çaput'u bildim, kafama vurulmayı bildim.
Hı. Tamam, o soru %50'lik soru.
Bir soru daha vardı.
Başka yok. Başka bilemedim.
Bir soru daha vardı.
Ya yok, indir o elini.
Birini daha bildim.
İndir o elini.
Aile faciası yaşanacak şimdi burada, kavga ediyoruz resmen. Kız sinirleniyorum ama.
Tamam, soruyorum. Tamam. Hülya benim en çok neyimi sevmiyor?
Senin neyini sevmiyorum?
Evet. Hülya benim en çok neyimi sevmiyor?
Ayaklarınla oynamanı sevmiyorum sürekli.
Hayır canım, bilemedin. Hadi sana bir şans daha.
Kopya ver azıcık.
Kopya mı?
Evet. İpucu yani.
İpucu veremem. İpucu verirsem...
Ha bildim. Ay tamam evet tabii ki de telefonla oynaman sürekli.
Ne? Hayır, bilemedi. Hülya benim en çok özel günleri unutmamı ve bunlarla ilgili bir şey yapmamamı sevmiyor.
Ha ondan da ne şey yapmıyor. Evet özel günlerde hiç bir evlilik yıl dönümümüz.
Bak, bak gördün mü?
Evet.
Bilemedin.
Bir evlilik yıl dönümümüzü kutlamaz. Örneğin.
Kutlama. Öküzüm ben çünkü.
Üzülüyorum gerçekten.
Öküzüm.
Üzülüyorum yani.
Öküzüm, ne yapayım? Burcum da böyle biliyorsun. Öküz burcuyum ben.
Şimdi sinir oldum bak tekrar aklıma geldi.
Evet, diğer soru. Hazır mısın?
Hazırım.
Hülya'nın şu an benden isteyebileceği bir şey olsaydı ne isterdi? Söyle bakalım.
Bir sürü var.
Hadi.
<laughs> Hangi? Ha evet.
Ne? Bir tane bileceğim bakalım.
Ama marka ismi söylemeyelim.
Fark etmez.
Sadece akıllı telefon diyeyim.
Ha tamam.
Akıllı telefon.
Akıllı telefon işte.
Son çıkan akıllı telefonu isterdim.
Gördüğünüz gibi Hülya'nın kafası bu kadar şeylere çalışıyor.
Aa, burayı keselim ama Recep ya.
Hayır.
Ama sen çok kötü konuşuyorsun eşinle.
Olmaz. Kötü konuşmuyorum. Hayır, öyle değil.
Bozuluyorum ama yani.
Tamam, o zaman şöyle oynayalım.
Ne biçim konuşuyorsun? Bırak oynamıyorum.
Özür dilerim. Tamam oynayalım. Tamam oynayalım.
Oynamıyorum ya.
Tamam.
Oynamıyorum. Ben seninle öyle mi konuşuyorum?
Tamam. <laughs> Tamam tamam. <laughs>
<laughs> Ben seninle ne kadar güzel konuşuyorum.
Tamam. Tamam canım. Tamam, bir hak daha, bir hakkın daha var, tamam. Akıllı telefon değil.
Doğru cevap değil miydi o?
Akıllı telefon değil.
Tamam, Crocs terlik.
Hayır. Onu da bilemedik. Cevap veriyorum artık.
Söyle.
Benden bir bebek isterdi ama...
Ha. Ya o kadar özelimizi de şey yapmayalım yani.
Ha. Ne yaptık ya, bebek dedik ama bir şey demedik. Allah Allah, hemen ne sinirleniyorsun?
Sen böyle verilecek cevap ver, verilmeyecek cevap ver. Benden bir şey istese şimdi insan aklı yani somut bir şeye gidiyor.
Somut bir şey ne alakası var?
Evet.
Senin aklın somut bir şeye gidiyor.
Yani maddi bir şeye gidiyor. Benden iste şimdi onun iş yerinle alakalı, işinle alakalı diye düşündüm ben.
Her şeye sinirlenme. Dur bir kendime bakayım.
Güzelsin, yakışıklısın tamam.
Aman senin. Evet.
Aman da ben de sana öyle davranacağım bak.
Diğer soru. Tamam diğer.
Ben çok sinirlendim ama ya.
<laughs> Tamam hayatım, sakin ol, sakin ol.
Gerginim yani.
Sakin ol şampiyon, <laughs> tamam.
Bak hala nasıl seviyor.
Ama sakin ol, seviyorum işte.
İyi tamam hadi sor.
Evet. Hülya şu an benimle evli olmasaydı nerede yaşıyor olurdu?
Söyleyeyim mi? Direkt söylüyorum.
Söyle.
1, 2, 3 İzmir.
Bildi.
Direkt.
Tebrikler. Gerçekten tebrikler.
Ya gitmeye çok yakındım İzmir'e.
Aynen.
Sonra döndüm hemen.
Sonra ben de hemen.
Evlendim.
Evet, ne kalmış? Son iki soru.
O da doğru. Son iki soru. Bayağı hepsini bildim neredeyse.
Ya bayağı hepsini bildin.
İki tane bile bilemedim.
Hülya'nın en çok neyini sevmiyorum? Evet, ben senin en çok neyini sevmiyorum?
Neyimi sevmiyorsun?
Neyini sevmiyorum ben senin en çok? Söyle bakalım bana.
Sevmediğin bir şeyin yok senin.
Var, var.
Yok, her şeyimi seviyorsun.
Var, devamlı müdahale ettiğim bir şeyim var. Farkında olmadan ama benim devamlı müdahale ettiğim bir şey var.
Kaşlarımın çıkması mı?
Hayır.
<laughs>
Ha, kaşların çıkması. Ne var?
Ben yemek yaparken işte sürekli ha küçük doğra küçük doğra.
Küçük doğru, küçük doğru.
Küçük doğra küçük doğra.
Büyük böyle böyle doğru.
O deme doğru.
Ekmek gibi. Hayır değil.
Ne o zaman?
Küçük doğru, küçük doğru.
Bak yine çirkin konuşmaya başladım.
Çünkü güzel konuşuyorum, göstereyim ama ben bir şey yapmıyorum ki.
Ne?
Düşün bakalım, açık düşün.
Ama bir şeyle ilgili ipucu ver.
Sen ama hemen hemen cevap istiyorsun ki.
Ama merak ediyorum.
Merak edeceksin tabii. Gece yatarken kulağını kıvırıp yatması, aynı kulağı açılmasın diye eliyle böyle tutması.
Recep ama bu tarz şeyleri konuşmayacaktık.
Göster bakalım. Nasıl yapıyor göster bak.
Ama bu tarz bak az önceden yaptım.
Gece nasıl yatıyor biliyor musunuz bak. Gece böyle yapıyor.
Hayır söyleme ya. Onlar benim kendi özel şahsi huyum suyum ya.
<laughs>
Yani bütün evliliğimizle alakalı bütün özel hayatımızı koydun yani buraya.
Ya ne alakası var bunun, ne özelliği var?
Ben de seni şöyle şey yapayım.
Da-
Recep sürekli akşam otururken televizyon karşısında eliyle sürekli söylüyorum. <laughs> Sürekli ayak tırnaklarıyla oynuyor.
Aman iyi be. Hayret bir şey.
Ya nasıl oluyormuş?
Tamam, son soru.
Oh canıma değsin.
Serseri.
Söyle.
Hülya şu an beden eğitimi öğretmeni olmasaydı hangi mesleği yapıyor olurdu? Bunu bilmen lazım aslında.
Ne yapıyor olurdum?
Evet.
Ha, evet diyetisyenlik yapıyor olurdum kesin.
Hayır.
Hayır mı?
Hayır.
Aslı çok yakında bana.
Ne olabilir?
Psikolog mu?
Hayır.
Ne?
Ya son bir hakkım böyle hep hayır hep diyordun ya böyle hani şu an seninle evli olmasam böyle
Plastik cerrah olurdum. Kafe falan.
yok yok.
Spor salonu.
Koca parası iyi olurdun. <laughs>
Ay yiyecek olsaydım şimdiye kadar senin paranı yerdim. Neyini yemişim? Çalışıyorum gece gündüz ben. Yoğun bir şekilde. Hem evin bir kadınıyım hem çalışan bir kadınım.
Gördüğünüz gibi 10 sorudan 10 sorudan sadece 2-3 tanesini bildi.
2-3 tanesini ne bilemedim. Hayır ya.
Nesi hayır ya?
Gözünün önünde işte izleyelim yayını.
İzleyelim tabii, sayacağız böyle artı koyacağım, eksi koyacağım ben bakalım.
Hangisini bildim hangisini bilemedim. Sorulara çok bozuldum ayrıca.
Nasıl bozuldun ayrıca? Neyine bozuldun?
Bak çok aşırı özele girmişsin.
Neye özele girdim canım?
Kaç dakika oldu bakalım.
Kim? <laughs> Ya ne kadar değişiksin ya.
Ay gülmem değişti.
Evet. Bu da böyle değişik bir böyle karşılıklı veda konuşması yap bakalım hadi.
Veda konuşması yapalım artık. Çok bozuldum. Benim gönlümü alacaksın şimdi. Çok kötü sorularda.
Gönlünü alacağım. Birazdan.
<laughs>
<laughs> Özele girmiyoruz. Gönlünü alacağım söz.
Tövbe station. Görüşmek üzere.
Gönlünü al.
Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Kapat. <laughs>